Bugün Kırşehir ilimizde misafir olduk. Kırşehirli vatandaşlarımıza sunduğumuz sağlık hizmetlerinin niteliğini daha da güçlendirmiş olacağız. Dava olarak misyonumuz vatandaşımıza Allah'ın rızasını kazanmak için hizmet etmek. Bu davanın bir neferi olmaya karar verdiğimiz noktada, kimliğimizin bu davayla bir şekilde ilişkili kılındığı dönemde sorumluluğumuzun daha da arttığını hissederek yol almalıyız. Ve hedefimiz gönülleri kazanmak olmalı.
Allah sizi korusun.
Hepimizi inşallah.
He.
Ömürler versin bakanım.